Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize günaydın canlar. Şunu dökelim de tavuklara bir bakalım, olur mu?
Olur Hatice Hanım. Arkadaşlar sabah rutinimiz.
Çay
Sabah kalkıp böyle güneşle bir hava güzel. Çiçeklerimiz böyle. Burası inşallah. Hatice Hanım bunlar da güzelleşti. <laughs> Bu sene erken böyle coştular.
güzelleşti. Akşam suladım, suladım.
Gerçi erken diktik değil mi?
Suladım, suladım akşam. Hava güzel, güneş ya.
Onların dibine döküver ha onları.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar faydası oluyor gerçekten. Gübre oluyor.
Neyse bunu dışarıda mı çalkasam, içeride mi ya?
Ha se sepetin içine koyuyor. Bak orada sepet var.
Dur o zaman bir dakika.
Heh. Onu köşeye koyuyor.
Arkadaşlar gel bakalım.
Hadi gidelim, bizimkiler ne yapıyor? Ne diyor?
Çıkacak mı? Sabah pek çıkmıyorlar da. Sonra çırpınıyorlar biliyor musun? Uçuşuyorlar.
Ya sabah derken hava iyi.
Hava yumuşak yumuşak.
He, hava güzel. Alışsınlar yani.
Şöyle şunlarıma bir şey etmesinler de. İyi ya, hava yumuşak şeyde.
Hava çok güzel.
Aynı bahar havası gibi.
Arkadaşlar bunları da böyle atıyoruz buraya. Onlar buralarda kendi hallerinde yarısını gübre diyorlar.
Ne kadar terlemiş. Don yok Allah'tan biliyor musun?
Don yok. Şey,
Ama bizim ışık nasıl?
baraja çiğ düşüyor da ondan.
Görüyor musun? Daha bak şey vurmuyor bu tarafa.
Vurmuyor işte onda.
Biz niye öyle bir şey ettik ki öbür taraf etmediydik?
Baca vardı ondan dolayı.
Ha. Ecini o yanına, ecini bu yanına koyduraydık ki işte.
Hı hı.
Ya. Saat kaç oldu daha yok, gördün mü?
Gelin bakayım. Gel. Bili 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 bili.
Ana.
Aç kapılarını iyice aç.
Arkasına. Gel. Gel. Gel.
Hadi kuzular.
Gel bile bile gel gel.
Arkadaşlar bunlar hiç dışarı çıkak demiyor.
Gel bile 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 gel.
Ben onları çıkarayım Hatice Hanım.
Çıkar. Değneği aldı. Gelin.
Değneği mi?
He, değneği alacağım.
Şöyle.
Yapacak bir şey yok işte.
Hadi kuzum. Hadi gel.
Gel, gel bile bile gel.
Gel. Ha. Bak ne güzel iniyor çıkıyor.
Gel.
Bak hadi.
Gel, gel.
Hadi kızlar.
Şeye koyduydum.
Hadi bakayım. Hadi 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 hadi.
İçmiş mi, dökmüş mü, turşu suyu koyduydum şeyin içine. Bak, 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 bak.
İçiyor içiyor. Hey nereye geliyor?
O bir gıdaklıyor. Abo, dün yırtınıyor tuttuydum. Gel.
O mu?
He, anam bir cingan, bir cingan. Şöyle var ya, yırtıyor ortalığı, yırtıyor.
Hadi. Hadi kuzum hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
<laughs>
Aha Hatice burayı şey yapmışlar bak şurayı yemişler.
Ne?
Şunun arkasına bak.
Tel. Delmişler mi?
Gelmişler vallahi kendilerini.
Dur şeyi de alsak, şu karpuz kabuğunu çıkarak dışarı.
Gelincik.
Onun içine şey koyduydum ben.
Yani dursun orada, oraya su koyuyoruz bazen. Hı.
Takıver. Elif de yem koyak mı?
Bak bak.
Yok.
Bura delinmek üzere.
Ana.
Şöyle bir tahta parçası. Şöyle vidalayı vereyim oraya.
Aynen aynen.
Bir yandan.
Bence de.
Dur hatta aklımdayken onu unutturma bana akşam, tamam.
Bence de bence de. Vallahi. Bilmiyorum.
Arkadaşlar yavaş yavaş alışıyorlar.
Su.
Ben şu içeride sudan koyuvereyim, onu tamamlayayım.
Var mı bidon?
Şu bidonu da dolduruvereyim.
Bence alırsın onu.
Aslında bunlara vitamin alsak daha güzel olur.
Bence de bence de. Arada şey koyacağım.
Vitamin koymak gerek.
Vitamin mi, aspirin mi?
Gelin bakayım kızlar. Falan kaçmıyorlar arkadaşlar. Öbürü nereye kaçıyor?
O tek. Ürkekler, ürkekler. Heh. Ama en azından dışarıda şöyle çırpınıyor, kuşun sesine korktular.
Alışırlar.
<laughs>
Oy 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 oy.
Ya oy da oy. Arkadaşlar oy da oy, oy da oy. Ya. Azıcık böyle en azından. Heh. Sen ne cinyanıdın kız? Ne bağırıyordun öyle? Abo.
Hadi gidelim gel.
Hadi siz buralarda eşinin, tamam mı? Domates şeyi var isecik. Aslında getireydik. Tepelerine çıkıyor, tepelerine. Düveceğim diye.
Ne güzel yiyorlar.
Ha, iyi kaka.
Hatice o ne bakıyor? <laughs>
O saf. Gel nereye gideyim? Gel saf Meret gel.
Bu ne diyor? Beyaz ne arıyor? Beyaz.
Beyaz mı? Ne beyaz?
He.
Şu da pek yumruk gibiymiş. Şu ondan neyse. Öyle. Değil mi? Kırk dedi ha.
Onlar havada bir şey görüyor.
İyi tellemiş biliyor musun? Yumurta var. İnşallah olursa güzel güzel. Şu soğan niye böyle sarardı ya?
Bilmiyorum Hatice, yeşilliği fazla atmazsan
Yok ya.
helal öyle bir şey yapmışsın.
Şunları da şöyle bir alayım içinde iki tane. Şunu camı ona bir koyayım.
Bunlar açacak mı? Açarsa açar. Ha, açmış vallahi bir tane gel.
Çiçek çiçek hep.
He he açmış. Demek ki onu saksıya maksıya alıp da insan dikse olacak.
Bizim balkonda olur her şey.
Olur olur. Şöyle.
Aslında aklıma bir şey geliyor.
He.
Senin şu aşağı mutfağın e, camla komple cam yapacağın aşağı şey olur. Sera gibi olur. Çiçeklere, saksılara.
Ne?
Ha şu alt katı.
Ne yapayım ya?
Şuraları pimapen yapacaksın altları.
Ne dediğini hiç anlamadım ki.
Neyse hanıma boş ver.
Maydanoz aldım yeter. Kuş mu?
Serçe serçe.
Ha.
Gidiyoruz mu?
Ha, gidelim.
Hadi gidelim.
Şey çok da yemiyorlar. Bir deste var orada. Bir deste de orada var. Aslında alırsalar.
Alışırlar.
Onu da onların atsam mı diye düşündüm. Ne güzel idi ya. Değil mi? Ya. Dalından koparmak çok güzel bir şey. Bunun içinden yine şunu alayım. Şu dallardan alak yine kavruklamayı.
Olur.
Şunları diyeyim. İyice bir palazlamadan soğuk biliyor musun?
Olur, niye olmaz?
Bir daha bir şey. Ispanak güzel oldu. Neyse. Şu iki biber de duruyor hele duramaz. Şu iyi oldu gel görüyor musun?
O papatya.
Allah'ım.
O soğuk vurmasa o daha da büyür. Orayı kaplar da.
Dur. Aklımdayken şunun dibindekini. Hı. Tamam. Onun şeyini aldık nasıl olsa gel. Demliğimizi de alak. Tavamızı tenceremizi diyene hesap hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Karnımızı doyurak. Allah ne verdiyse. Şu sinekler de var ya sabahtan hemen kapıyı bekliyorlar var ya içeriği.
Arkadaşlar sobamızı da çok az böyle e, yaktık. Fırınımızda iki yüz elli derecelere doğru yükselmiş. Tabii ki altını kapattık komple. Kapatma şeklinde artık arkadaşlar şurada e, boşa yanmaması için sıcak olduğu zaman bunu
Sabah kapıyı da açtık vallahi.
Bir taraftan
Şeyi odun peletin şeyini kapatıveriyoruz arkadaşlar. Üyünmeyi kestim mi ocakta kapanmış oluyor.
ne diyorum?
Söyle.
Kapıyı da diyorum. Açtık bir taraftan yanıyor, bir taraftan donuyor diyenin hesap.
Sıcak.
Yandım in değil mi?
Arkadaşlar ayarlamaya uğraşıyoruz. Sobamızdan çok memnunuz.
Hava güneşli donu.
Zoba doldurma derdimiz bitti. Kül alma derdimiz de aşağı yukarı bitti.
Hava güneşli ya. Ayağıma terliği takayım dur. Beto şeye basma sen dedi ki ayağım. Ben ayağımda şeyler vardı. Nereye koydum ki?
Daha orada giy.
Yok orada da var da bir şey.
Dışarı koymuşumdur. Dışarı çıktın ya az önce.
Olabilir. Sen de giy ayağını. Demliğin altında çıtlattık. Ben bu arada hemen bardaklarımızı ne koyayım da Allah ne verdiyse ee, bir şeyler.
Rabbim ne verdiyse arkadaşlar. Rabbim olmayanlara da versin.
Ha, zoba hayli bitti ha ya zoba şey.
Zoba şu an koyabilirsin. Ne koyuyorsan ama şey altı kapalı.
Yok yok koymam tamam. Koymayayım koymayayım. Hayır. Şimdi evin içi zaten görmüyor musun?
Ekmek ısıtabilir yani.
Ekmek ısındı da bir şey düşündüydüm de kaylan o geçti.
Başka zaman nasipse, tamam.
Ee, Allah izin verirse başka zaman olsun. Demek kaynadı mı? Güzel ısınıyor ama.
Öyle mi oluyor?
Ee, maşallah güzel ısınıyor yani. Çatalımızı koyduk, bardağımızı koyduk. Dön bir yumurta kıralım.
Değil mi?
Diye her gün her gün et yenmez, her gün her gün. Senin bak burada var mı diye baktım da. Acaba dün bitirdin miydi?
Dün bittiydi.
Ha, tamam o zaman. Ver hemen.
Dün tabağın dibini sıyırttırdın ya bana.
Dur hemen. Biraz peynir, biraz zeytin,
Hepsinden azar azar arkadaşlar.
biraz yumurta, tereyağlı verelim hemen.
Olur.
Çayımız ola olsun. İşte bu. Daha ne olacak? Hayır.
Aynen.
Yeter Allah. Yani senin şeyi unuttuk akşam. Aklıma şimdi geldi. Şeyin üstüne.
Hep unutuyorsun beni.
Aman hep unutmuşum. Bazen işte unutuyorum gidiyor. İdare et. Kendin şey yapacağım bana değil. Bazı şeyleri benden bekleme. Şuraya koyayım giderken altına kısıverdim ya. İçine sarımsak kızartsam mı diye düşündüm bir arada. Ne diyorsun? Sarımsak kızartsam mı?
Olur olur.
Değil.
İlla bir sarımsak katacağım. Hadi kat da rahatla bari.
Aa, ne derse o. Bir şey olmaz.
Tabi tabi. A patron.
Biz neyik?
Sen işte patronsun. Sana diyorum ben.
Yok canım ben.
A da sensin, patron da sensin.
Ama patronluk ağırlık bana mı kalmış Allah'ımı seversen. Aa, olamam ben. Yine de sen.
Arkadaşlar bu arada bütün güzel yorumlarınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Sen yine boğaz durmazsın.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Hatice Hanım demişleyin.
Evimizin ailesi üyesi gelin buyurun. Canlarım. Yeter. Bu sırayı iyi yağ yedin.
Evet, bu sıra kilo almaya başladım zaten.
Vallahi yağlar şey yiyen sensin. En çok kilo yalan benim. Ben anlamıyorum ama ben de yiyorum arkadaşlar. Yemiyorum diye yalan konuşmayayım canlar. Yemiyor desek belli zaten. Görüyorsunuz. Yemediğim bu da yediğim hangisi ya? Değil mi? Şunu da bazen ona koyuyorum, bazen öyle şunu. <laughs> Tamam. Yanına da bal istiyorum. Ayrı mı koyayım?
Olur. Balı yanına koy direkt.
Balı koyayım. Ali'nin yiyeceği bu arkadaşlar. Benimkisi de yine yumurtadan da yer de.
Yumurtadan yeri, yumurtayı sever.
Şey sızmış. Yeter mi?
Yeter.
Maşallah maşallah herifte boğaz var.
Tamam. Hatunda da boğaz var canım. Hatunda boğaz yok mu?
Hatun da o kadar yok. Var var ama sen kadar değil. Doğru konuşacağız. Doğru oturak, doğru kalkak derler ya. Peynir de koysam mı ki acaba ola peynir katsam mı ki yumurtaya diye düşündüm bir ara. Olur, neden olmasın değil mi?
Aynen.
O da olur. Çayımızı bir çekelim. Bugün menümüzde de böyle olsun canlar. Sobanın üstüne ah, koyayım koymaya. Te suyu çekiyorum, çay atmadım ya, içine öyle atayım.
E, öyle yatacaksın zaten.
<laughs> Yo yo bazen öyle atmıyorum ya. Neyse. Bazen öyle bazen böyle yapacak bir şey yok. Anne içeceği taş çatlası iki bardak, üç bardak da ben içeyim. Fazla fazla. Tamam. Ama çayı biraz beklememiz lazım ha ya.
Olur.
Hemen getiriyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Ezik bir yumurtayı şimdi piştirmeyin sofraya gelmesi lazım.
Biraz beklesin o zaman.
O zaman beklesin bir iki dakika. Tamam mı?
Tamam.
Gerçekten aynen öyle oluyor, olmuyor.
Maydanozu da doğra, üstüne saçı verirsin. Gerçi üstüne doğruyorsun değil mi?
He, üstüne üstüne doğrayacağım aynen.
Sen akşam patlıcan közlediydin.
Ekmek.
Onları ne yaptın?
Ana, onu o kalsın, önemli değil. Ben kendime yaparım bunu.
Arkadaşlar akşam fırınımızda böyle tepsiyle şey koyduydu.
Aha ya.
Güzelce.
Onu, onu bir kutuya koyun, bir şey olmaz. Onu kavurtlayıveririm. Son zamanı yemek de güzel oldu ha.
Değil mi?
Ekmek, tepsiyle ekmek koysam mı ki? Isınsam mı istiyor musun? Yine ısınsın ha ya.
Olur, niye olmaz?
Dur, büyük tepsi sığacak mı? Bakalım deneyelim de.
Dene boş dene önce.
Dur, var.
Bence sığar.
Bilmiyorum. Bu şey mi de?
Fırın büyük çünkü. Diğer fırın. Yok.
Yok bana. Hı.
Sığmadı mı?
Sığmadı. Sığmadı.
Onun şu bir tanesi küçüğü de ama hangisi küçük?
İkisi ikisi.
İkisi aynı mı?
İki. İkisi ufak. Aynen. Şey de ufak. Biri büyük, biri ufak. Şu tam geldi akşam şu. Aha ya şu bir ufak ya.
O biraz küçük mü? Onun altı yaş Hatice.
Biraz sileceğim ha.
Heh.
Silip de koyacağım ya. Sileceğim şöyle. Heh. Ekmek koyacağım. Şöyle şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Onu bir hemen koyalım, bir şey olmaz.
Yumurtayı da başla ki bence o Hatice D yüz elli yüz altmışlarda yine kurutur bak, haberin olsun. Yanmıyor ama arkadaşlar.
O kadar olsun ya. Olsun olsun. Kurusun.
Sıcak oluyor.
Ben kurusun diye koyuyorum zaten.
Aha o güzel oldu işte.
Bu he akşam patlıcanını da yaptım ya. Bir de kendinin var. Bir tek daha var da nerede bilmiyorum.
Arkadaşlar şu anda zaten odunumuz olmadığı için
Bir tepsi daha var. Yani
şurada kapattık.
tepsi daha var.
Köz var sadece. O, ama sıcak.
Bir tepsi daha var. Bir tepsim daha var da nerede bilmiyorum. Azıcık yeşillik bulsam bulmasam hiç. Yeşillik de bazen tam şeyinde yeniyor biliyor musun?
Vallahi yiyen sensin Hatice.
Yeter ara çıktığı kadar da. Değil mi?
Tabii ki.
Tereyağımız bismillah. Çok alıklı peynirli, yumurtalı, maydanozlu şöyle yapalım.
Olur.
Mis gibi.
Yalan sen şu telim, tulum peynirini bir açmadın.
Ali peynirler varken açamam.
Ben sana yine alırım yani.
İşte Ali hiç denmez, olmaz. O bir de açtığın zaman olmaz Ali.
Heh. Öyle mi diyorsun?
Çünkü niye diyeceğim? Peynirlerimiz var, bir onlar bitsin. Bak onda var, onda var. Masraflı, ısraf, ısraf derler. Olmaz. Hepsi bir şey de olur mu?
Olmaz.
Ekmek kızarttığımız zaman ne o güzel olur. Bir dur. Öyle olmaz Ali.
Ya Ali. Değil mi?
Arkadaşlar bir gün inşallah tavuklarımız da yumurtlar şöyle. Şimdilik market yumurtaları. Tabii ki onları da tavuklar yumurtluyor ama arkadaşlar.
Vallahi vallahi tatlıyı. Hava kuru muydu?
Hı?
Ya şimdi.
Vallahi tereyağı sıçrar bir ara. Herhalde yaşamış ki sıçrıyor hem de. Şöyle bir tavayı bir salla da şuraları bir taraf sıcak bir taraf şey ondan oluyor ha.
Neyse.
Tavanın bir tarafı yanıyor.
Neyse olacak. Olacak. Olmayacak değil, hiçbir şey yok ha ya.
Yok.
Olur olur o kadar olur. Ama hadi hemen bak görüyor musun?
Bak yandı, gördün mü?
Yanıyor.
Tereyağı arkadaşlar. Tereyağı tez yanar.
Bugün olacak inşallah kendi yumurtalarımızı kıracağız. Değil mi?
İnşallah. İkişer yumurta Hatice Hanım'la arkadaşlar. Dikkat et bir yerini yakma. Peynirli arkadaşlar. Bahçemizin maydanozları. Taze taze.
Ekmeğimiz de fırında ısınmıyor.
Ekmek unuttuk fırında. Vallahi yanar ha.
Alacağım bunda varken oraya bakamam. Şimdi sen de bir alemsin Ali.
Ben bir bakıvereyim senin.
Ha.
Gerçi fırın düşmüş ayarlar ama.
Ya sen de o kadar verme bir.
Evet arkadaşlar vallahi yüzü kurumuş hemen. Fazla da sıcak olmadığı için.
Hemen o zaman bunun altını kapatalım da.
Altını kapattım zaten onu.
Kapatmadım. Şimdi kapat.
He.
Şimdi kapattım.
Şimdi mi kapattım?
Ali, Ali. Şimdi
Maydanoz güzeldir arkadaşlar. Vallahi Hatice Hanım'la biz bunu bu şekilde seviyoruz.
ya şimdi bakabilirim. Ekmeğe.
İyi. Tamam.
Güzel ısınmış.
Senin, yarın benim. Gerçekten Ali maşallah bir ekmeği yiyor arkadaşlar.
Sanki sen yemiyorsun.
Vallahi yemiyorum. Yarın. Yarın benim.
Arkadaşlar bugünkü menümüz bu kadar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Gelin beraber olsun.